Bu siyaset bu hale geldikten sonra particilik yapılacak bir şey değildir. Onu da söylerim, bunu da söylerim. İstediğimi söylerim. Dost olduğuma düşman olurum, düşman olduğuna dost olurum diye yaptığınız şeyin adı siyaset değildir. Ya siyaset bizim yaptığımız bir şeydir. Dün nerede duruyorsak bugün orada duruyoruz. 30 yıldır ben ne konuşuyorsam hala aynı şeyleri konuşuyorum. Siyaset böyle bir şeydir. Milletiniz sizin nerede duracağınızı, ne yapacağınızı, ne yapmayacağınızı bilecek. Ama bulmuşlar işin kolayını. Kahramanlarla hainlerin yerini istediğimiz zaman değiştiririz. Sadakat testine tabi tutuyorlar bizi. Ne kadar Müslüman olduğumuzu tartmaya hak görüyorlar. Ne kadar dindar olduğumuzu, ne kadar milliyetçi olduğumuzu sorguluyorlar. Hak görüyorlar kendilerinde. Milliyetçiliğinizi tartıyorlar. Vatanseverliğiniz ne kadardır? Ellerinde metre var, onu ölçüyorlar. Ne kadar milliyetçi olduğunuza, vatanınızı ne kadar sevdiğinize, ne kadar devletinizin yanında olduğuna onlar karar veriyorlar.